AK Parti İl Yönetimi Cumhurbaşkanlığı seçimlerine sayılı günler kala Ağın, Keban ve Baskil ilçelerinde vatandaşlarla bir araya gelerek Cumhurbaşkanı adayları Başbakan Recep Tayyip Erdoğan için destek istedi. Heyet ilk olarak Ağın ilçesini ziyaret etti. İlçe teşkilatında ilçe yönetimiyle bir araya gelen heyet ardından esnafı gezdi. İl Başkan Yardımcısı İbrahim Şerbetçi ziyarette yaptığı değerlendirmede Erdoğan varsa biz de varız sloganıyla yola çıktıklarını ve bu yolda ilçe halkıyla bir araya geldiklerini ifade etti.
Erdoğan varsa biz de varız sloganı çerçevesinde buralara geldik. Bugün işte Ağın'daki esnaf kardeşlerimizi birlikte ziyaret edelim. Kadın kollarımız evleri gezerek bir selam verecekler, bir ziyaret edecekler. Ayrıyeten Cumali kardeşimiz, Cumali Yıldız kardeşimiz sandık çalışmalarıyla ilgili bilgi verecek. Ben de hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
AK Parti İl Başkan Yardımcısı Cumali Ayyıldız da sandık görevlilerine uyarılarda bulundu ve oyların sayımı ve teslimi yapılmadan rehavete kapılmamalıyız dedi.
Türkiye'nin önemli bir süreçten geçtiği bu dönemde desteğimizi esirgemek, esirgememek adına buralardayız. Kadın kollarımız ev ziyaretlerini, biz de esnaf ziyaretlerini inşallah gerçekleştireceğiz. Ayrıca seçimin sandıkta kazanıldığını unutmamak adına bazı bir iki hatırlatma yapıp ziyaretlerimize başlayacağız inşallah. Ee, özellikle sandık yönetim kurullarının oluşturulması, e, artı sandıkta müşahitlerin eksiksiz olması e, ve sonuçların e, bittikten sonra tutanakların ıslak imzayla teslim edilene kadar mutlaka sandık başlarında durulması gerekiyor. Bu anlamda bir rehavete kapılıp işte ya bizi destekliyorlar veya farklı bir şekilde e, bir e, düşünceye kapılmadan tüm sandıklar açılıp tüm tutanaklar, tüm sayımlar yapılmadan hiçbir şekilde sandıklarımızı terk etmiyoruz.
AK Parti Kadın Kolları Başkanı Leyla Yanlıç ise konuşmasında her zaman olduğu gibi halkla iç içe olduklarını ve vatandaşların sıkıntılarını dinlediklerini söyledi.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek istemek amacıyla buradayız. Her zaman yaptığımız için yapacağız yine. Ee, biz bunu zaten tek seçimlerde yapmıyoruz. Biz her zaman halkımızın, kadınlarımızın, vatandaşlarımızın yanındayız. Her zaman onların iyi gününde, kötü gününde, zor gününde destek olmak için elimizden gelen tüm çabayı göstermekteyiz. Kadın kolları ekibim her daim çalışıyor. Ee, yine e, İl Başkan Yardımcım, İl Sekreterim Sayın İbrahim Şerbet'in söylediği gibi üç gruba ayrıldık bugün. Aynı gün, aynı saatlerde toplam on ilçemizi e, ziyaret edeceğiz. E, tüm ekiplerimiz yollarda, tüm ekiplerimiz kapı kapı geziyor, hane hane ziyaretlerini yapıyor.
Heyetin ikinci durağı ise Keban ilçesi oldu. İlçe halkıyla bir araya gelen AK Parti heyeti, Cumhurbaşkanı adayları Başbakan Erdoğan için vatandaştan destek istedi.
Ağustos Da Başbakanımız için destek bekliyoruz inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Her bir bireye ulaştığımda, elini tuttuğumda şunu söylüyorum. İnşallah başbakanımızı destekleyeceğiz. Çünkü bu bizim üzerimizde bir vazifedir. Ülkenin geleceği için de olsa olması gereken de budur. Her vatandaşımızın adayı güçlü bu sürece doğru bir gayret ve destek vermesi.
Cenab-ı Allah onun emeğini boşa vermiyor. Evet. Başbakanımızın emeğini Cenab-ı Allah boşa vermiyor.
İlçe Koordinatörü Hayrettin Karakaya, Keban ziyaretinde yaptığı değerlendirmede Keban ilçesinin otuz Mart'ta gösterdiği başarıyı on Ağustos'ta da göstereceğine inandığını kaydetti.
otuz Mart'ta Keban'da gösterdiğimiz başarıyı inşallah on Ağustos'ta katlayarak başaracağız. Bunda Sayın Belediye Başkanımızın ve ilçe başkanımızın büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Vatana, millete ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
AK Parti İl Yönetimini ağırlayan Belediye Başkanı Fethi Atlı da Keban'dan Cumhurbaşkanlığı seçiminde iyi sonuç alacaklarına inandığını ifade etti.
on Ağustos'taki seçimler için ve inşallah sonucu zafer edecek seçimler için biz bugün burada toplandık. Ee, Keban'da bir çalışma yapılacak. Ben inanıyorum ki o çalışmalar çok güzel sonuçlar alacak o çalışmalardan. Allah e, tüm insanlarımızın, memleketimizin emeğini boşa vermesin inşallah. E, sonuçları ben e, çok umutluyum. Tek tur, turda bu seçimi alacağımıza inanıyorum. İnşallah öyle de olacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Heyetin son durağı ise Baskil ilçesi oldu. AK Parti İl Teşkilatı'nı ağırlayan Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, ilçeye yaptığı hizmetleri anlattı ve birçok sorunun çözümüne kavuşturulmasını sağladıklarını söyledi.
on Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin az önce de belirttiğim gibi inşallah ülkemize, Elazığ'ımıza, ilçemize hayırlar, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii biz bu süreçte e, otuz Mart'tan sonra seçildikten sonra ilçemizin bazı sıkıntılarını dile getirdik. Bazılarının proje manasında oluşturduk. Çözüm manasında belli bir aşamaya getirdik. Özellikle belirtmek isterim ki gerçekten daha önceki bir beş yılımda da ilçeye hizmet ettik. Çoğu hizmet yaptık. Bu dört beş ay içerisinde de ilçemizde ciddi hizmetlere imza attık.
AK Parti Baskil İlçe Başkanı Cevdet Peker de konuşmasında daha önceki seçimlerde olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de ilçenin AK Parti'ye desteğini esirgemeyeceğini ifade etti.
Bildiğimiz gibi daha önceden biz seçim süreci yaşadık. Arkadaşların da ifade ettiği gibi bu seçim sürecinde Allah'a şükür Baskil'de alnımızın akıyla çıktık. Bundan sonra da inşallah e, çıkmaya devam edeceğiz. E, bu seçim sürecinde emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum.
İnşallah bu Cumhurbaşkanlığı seçimi bizim için hayırlı olur. Bizim Baskil'de bazı sıkıntılarımız var. Bu sıkıntıları aşmak için e, belediye başkanımız, il genel meclis üyelerimiz ve bizler e, bunun için sürekli uğraşıyoruz.
AK Parti yönetimi Baskil ilçesi ziyaretini esnaf ziyaretiyle tamamladı.
Ben AK Parti İl Başkan Yardımcısıyım. Bu on Ağustos'ta yapılacak seçimde Başbakanımıza yardım istiyorum.